Gerçekten çok farklıymış. <laughs> Genelde hep böyle aşağıdaydım ama şimdi yukarıda daha farklı oldu tabii ki. Boyumun bu kadar uzun olduğunu ben de yeni fark ediyorum. Çok güzel bir duygu. Yaklaşık 29 yıldır omurilik felçlisiyim biliyorsunuz. Tekerlekli sandalyedeyim. Epidural stimülasyon adı altında bir tedavi yöntemini uyguladık. Bundan tam bir yıl önce, bir yıl önce bugün olmuştu. Tam da denk geldi. Evet, 26 Eylül'de. Kaslara yönelik bir çalışmaydı bu. Epidural stimülasyonla birlikte kaslara sürekli elektrotlar aracılığıyla bir akım geliyor. Akımla birlikte kaslar uyarılıyor. Tabii zaman içerisinde 29 yıl az bir zaman değil. Bütün kaslarım erimişti. Şimdi tekrardan sil baştan kaslar yerine gelmeye başladı. Dolayısıyla yeni ileti kanalları açılmaya başladı. İşte sol tarafımın sağ tarafıma göre daha iyi olduğunu gözlemleyerek aslına bakarsanız ikisi arasındaki farkla birlikte ilerlemeyi daha net kaydettiğimi görüyorum. İnşallah süreç bu şekilde giderken daha da iyi olacağına inanıyorum. Allah'ın izniyle hani biz elimizden geleni yapıyoruz. Rabbim ne eylerse güzel eyler.